Bulunmuş olduğumuz yer Arafat. Haccın en önemli rüknü burada yapılıyor. Arefe günü zeval vaktinden fecre kadar bir saniye dahi olsa bu topraklarda ihram olarak durduğunuz zaman hacı oluyorsunuz. Rabbim yazılıp da çıkmayanlara en yakın zaman gemi nasip müyesser eylesin. Şu bulunmuş, bulunmuş olduğumuz yer, şu tepe var ya, sütun, orası Cebelur Rahme. Hazreti Adem ile Havva anamızın cennetten yasaklı meyve vardı. Kimisi elma diyor, kimisi armut diyor. Elma veya armut neyse. Şeytan geldi onları kandırdı. Ya bundan da yiyin. Allah dedi ki bütün meyveleri yiyin ama şu meyveden yemeyeceksiniz. Şeytan geldi onları kandırdı, dedi ki şu meyveden yiyin. Yediler ve üç yüz dokuz yıl ayrı kaldılar. Hazreti Adem Aleyhisselam üç yüz veya üç yüz dokuz yıl. Hazreti Adem Aleyhisselam Hindistan'ın Selendir Adası'na, şimdiki Sri Lanka, oraya atıldı. Havva anamız da Cidde'ye atıldı. Tam üç yüz dokuz yıl Allah'a yalvardılar. Ve tevbeleri burada kabul oldu. Şu sütunun olmuş olduğu Cebel Rahme, orada buluştular. Orada gözyaşı döktüler. Orada Allah'a tövbe ettiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüz bin kişiye devenin üzerinde bu tepenin eteklerinde hac yapmıştır. Hutbe okumuştur. Hutbeyi kim duyduysa ondan aktarmıştır yüz bin kişiye. Şunlar ecdadımızın su yolu, su sarnıçları. Taif'ten gelir ta altmış kilometre Taif'ten. Kanuni Sultan Süleyman'ın kızı Mihrimah Sultan yapmıştır. Su çok kıymetlidir. Hacca gelenler su lazım. Bir kırbaç su bir altınmış. Onlar fi sebilillah. Şunun adı Zübeyde, aynı Zübeyde. Zübeyde su yolu. Ta Taif'ten buraya kırk altmış kilometre gelmiş. Buraya yaptırmışlar. Haccın rükünlerden bir tanesi de vakfe yapıp biraz sonra inşallah gideceğim Nemire Mescidi var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada namaz kıldırmıştır. Cemi takdim öğlen vaktinde öğlen ve ikindi namazlarını beraber birlikte kıldırmıştı burada. Yani haccın en önemli rüknü burada yapılmaktadır. Şimdi biz inşallah gönderen hatimlerin, Yasinlerin, çeken tesbihatın duasını yapacağız inşallah. Buyurun. Amin.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve la akıbetü lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim.
Amin.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Ve ehdini ve ehdina ilel hak ve ila tarikin müstakim.
Amin.
Bi bereketi hatmil Kur'anil azim.
Amin.
Ve bi hürmeti men esete rahmeten lil alemin. Ve afu anna ya kerim. Ve afu anna ya rahim. Ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve erhamer rahimin.
Amin.
Allahümme zeyyinne bi zinet hatmil Kur'an ve ekrimne bi keramet hatmil Kur'an ve şerrifne bi şerafet hatmil Kur'an. Allahümme inneke afuvun kerim tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme temacemena fi hadel mübarek ve ecma'na fi dar kerametke ve ente radin anna bi gayri hesabin ve la ikab bi gayri hesabin ve la ikab. Rahmetke ya erhamer rahimin.
Amin.
Allahümme salli ve sellim ve ebrik ala Resulü Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve tabi'in. Allahümme ya Rabbena ve ya Mevlana ya Hayy ya Kayyum ya Zel Celal vel İkram ya men tesma kelamena ve te'alem sirrena ve cehrena. La ilahe illa ente subhaneke inna kunna minez zalimin.
Amin.
La ilahe illa ente subhaneke inna kunna minez zalimin.
Amin.
Allahümme aktik ikabena ve ligay abaina ve ummahatina ve ezvacina ve zürriyetina minen nar. Ya Rab, okunan hatmi şerifleri, okunan Yasin-i şerifleri, okunan Mülk suresini, okunan Amme suresini, çekilen tesbihatı, kim ne okumuşsa kabul eyle Allah'ım.
Amin. Amin.
Onlar husule gelen evlisi ve sevabı başta peygamberimiz olmak üzere bütün peygamberlerin ruhlar etkabı vasileyle, şefaatleri bize nail eyle.
Amin.
Okuyan kişilerin ve burada el açıp amin diyen kardeşlerimizin bu dünyada ebedi aleme göç eden bir cümle aba ve ecdatlarının ruhlar etkabı vasileyle, Allah kabri yapıldığı makamları cennet eyle.
Amin.
Ya Rab, gerek hastane köşesinde, gerek evlerde inim ilim inleyen, hastalara şifa bulmak isteyen kardeşlerimize şifalar nasip eyle.
Amin.
Kardeşlerimize şifalar nasip eyle.
Amin.
Dertlere devalar nasip eyle. Borçlara edalar nasip eyle. Ümmeti Muhammed içinde namurad olan süper murad eyle ya Rab. Görünür görünmez yangınlardan, kazalardan, depremlerden bir cümle semavat arazi eden cümlemizi muhafaza eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rab, ordumuzu karada, denizde, havada daima masum muzaffer eyle ya Rab.
Amin.
Düşmanlarımızı kahhar kar perişan eyle ya Rab.
Amin.
Ya Rab, evlatlarımız İslam'a hadim eyle.
Amin.
Evlatlarımızı annesine babasına itaat eden kullarından eyle Allah'ım.
Amin.
Arafat'tayız, duamızı kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Onları her türlü uyuşturucudan, alkolden, Zinadan, kumardan muhafaza eyle Allah'ım.
Amin. Amin.
Muhafaza eyle Allah'ım.
Amin.
Evli olan yavrularımıza yuvalarına huzurlar nasip eyle. Bekar olanlara hayırlı kısmetler nasip eyle.
Amin.
Okuyan çocuklarımız, torunlarımıza zihinlerini açık eyle.
Amin.
Onlar her türlü tehlikeden muhafaza eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rab, el ezanımızı dindirtme, bayrağımızı indirtme. Bizi sen ben diye bölmek isteyenlere fırsat verme Allah'ım.
Amin.
Ya Rab, devletimizi payidar eyle ya Rab. Ümmeti Muhammed'in La ilahe illallah <clears throat> Muhammedur Resulullah tek bayrak altında toplam nasip müyesser eyle ya Rab. Ya Rab, dünyamızda, başta Doğu Türkistan'da, Arakan'da, Gazze'de, Filistin'de, Lübnan'da ve diğer beldelerde akan kanı durduruver ya Rab.
Amin.
Durduruver ya Rab. Müslümanlara muzafferlik nasip eyle ya Rab.
Amin.
Müslümanlara zafer nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Zafer nasip eyle Allah'ım. Siyonistleri, İsrail'i, Yahudi'yi ve diğer yandaşlarını kahreyle Allah'ım. Kahreyle Allah'ım. Ümmeti Muhammed ise bela bunda, bunlar kahreyle Allah'ım. Ya Rab, dert verip derman aratma ya Rab. Yataklara yatırma ya Rab. Kapılara baktırma ya Rab. Bana bir su de yalvartma ya Rab. Son nefesi imanı kamil ayırtma ya Rab. Aşkına yaşayan gözler hürmetine. Secdeye sürülen yüzler hürmetine. Zikrine düşen diller hürmetine. Sonsuz rahmetine bize lütfeyle Allah'ım. Bizlere kabir azabı gösterme Allah'ım. Ya Rab, açılan eller yalnız semaya değil, senin mağfireti merhameti göre bizi kapından boş çevirme ya Rab.
Amin.
Kapından boş çevirme ya Rab. Kabrimizi cennet bahçesinden bir bahçe eyle ya Rab. Cehennem çukurundan muhafaza eyle ya Rab. Sırat-ı şimşek gibi geçenlerden eyle ya Rab. Cemallar görenlerden eyle ya Rab. Ya Rab, hacca gelenlerin haccını kabul eyle.
Amin.
Umreye gelenin umresini kabul eyle. Hacca gelmek isteyenlere en yakın zaman gelmeyi nasip ve müyesser eyle. Umreye gelmek isteyenlere en yakın zaman nasip ve müyesser eyle ya Rab. Ya Rab müyesser eyle ya Rab. İlahi ya Rab, biz de burada toplandığımız gibi o mahşer gününde Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Levat Ham sancağı toplam cümlesi ve müyesser eyle ya Rab.
Amin.
Ve o dehşetli mahşer gününde ehli cennetlikler bir tarafa, ehli cennetlikler bir tarafa ki ayrılacağı zamanda <clears throat> cümlemizi ehli cennet zümresi ilhak eyle ya Rab.
Amin.
Ve o dehşetli mahşer günü, gününde defteri sağ kullananlar eyle ya Rab.
Amin.
Bizler de ölümle hal hallendiğimiz zaman dilimize kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la İlahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah, Allah, Allah diyerek cümlemize çene nasip ve müyesser ya Rabbi. İki gün yatak, üç gün toprak nasip eyle. Kimsenin eline koyma. Kimseye muhtaç eyleme Allah'ım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidina vel vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve kâf ehli iman ve ehli İslam ervahı için. Bütün gelmiş geçmişlerimizin ruhları için. Allah rızası için. Lillahi Teala'l Fatiha. Tevbe istiğfar ediyoruz. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. El azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyume ve etûbü ileyh. Tevbete abden zalimin li nefsihi, la yemliku nefsihi, mevten ve la hayata ve la nüşura. Ve es'elü tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu ve tevvabur rahim. İnnehu ve tevvabur rahim. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Buluğ çağımızdan bugüne gelinecek dek bizim elimizden, dilimizden, gözümüzden, kulağımızdan vesaire azalarımızdan her ne kadar bilerek veya bilmeyerek günah işlediysek biz bunun hepsini yapmamaya azm-ı cezm-i katı karar verdik.
Amin.
Peygamberlerin ilki <clears throat> Hazreti Adem Aleyhisselam, son peygamber. Bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, bu ikisi arasında her ne kadar gelip geçen peygamber varsa biz bunları kalbimize tasdik, dilimize ikrar eyledik. Amentü billah, ala muradillah mudamı fasele. Amentü billah ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi ve yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Günahlarımızı affetsin bir day buyurun. Eşhedü en la
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Son nefeste bir day buyurun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Allahümme inni uridu en ceddel imane ve nikaha tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allahümme inni uridu en ceddel imane ve nikaha tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
Allahümme inni uridu en ceddel imane ve nikaha tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedun Resulullah hakkan ve sıdka. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ve kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, bütün gelmiş geçmişlerin ruhları için, şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için, depremde ölen kardeşlerimin ruhları için, yangında ölen vefat eden kardeşlerimin ruhları için, Allah rızası için, Lillahi Teala Fatiha.
Amin ya Rabbi. Allahümme salli ala.